2024 yılında yükselen bütün hisseleri bilen bir sistemimiz var. Abartmıyorum, hepsini bilebilmiş ve o sistemle 2025 yılında sinyal veren iki tane hisseyi de bugün açıktan paylaşacağım. Ama öncesinde her zamanki gibi piyasamızı değerlendirelim. Borsamız 10.200'den 9.600'e doğru bir geri çekilme oldu. Bu geri çekilme faiz indirimi öncesi faizin inmeyeceğini bilenlerin önden satışı mı yoksa faiz indirimi öncesi dökme düşüş hareketi mi onu bilmiyoruz. Ama benim tahminim bu hafta faiz indiriminin geleceği, çünkü Cumhurbaşkanı'nın bu konudaki tavrı ve yakındaki söyleminin etkisiyle bu rüzgarın önünde durulamayacağı, bu yüzden de faiz indiriminin ben hem bu ay olmak kaydıyla hem de önümüzdeki yıl hep beklentinin bir tık daha önünde ofansif bir şekilde inmeye devam edeceğini bekliyorum. Beklentinin önünde gerçekleşecek şekilde. Ve bu sebeple de faiz indirimi sonrasında yükselişin hızlanacağını ve yukarı yönlü hareketin geleceğini bekliyorum. Tabii ki hisse seçimi önemli. Bu noktada da hemen bahsettiğim sistemden sizlere değinmek istiyorum. Hemen geçelim. Gelelim şuraya. Şimdi arkadaşlar kısaca ne olduğunu anlatayım. İki hisseyi de tavsiye edeceğim. Burada olay şu: mavi çizgi hisse fiyatını gösteriyor. Diğer çizgiler de hisse endekse göre son bir yılda endeks kadar artsaydı nerede olması gerekiyor? Açık renk kırmızı olan hisse endekse göre son 3 yıldaki gibi artsaydı ne olması gerektiğini, koyu kırmızı da hisse son 5 yılda endeks kadar artsa kaç olması gerektiğini gösteriyor. Yani mavi, yani hisse fiyatımız bu üçünün de altındaysa endekse göre çok az artmış demek oluyor. 1, 3 ve 5 yıla göre. Bu noktada da BIST 100'deki bir şirket endekse göre bu kadar geri kalmış, bu kadar ayrışmışsa bu bir alım sinyalidir şeklinde yorumluyoruz. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir sistemi, bir matematiği sizlere anlatıyorum. Ve bu minvalde bu yıla girerken üçünün de altında kalan bütün hisseler, neredeyse bütün hisseler, biri hariç hepsi çok başarılı kapatmış ve şimdi hepsini göstererek hangi hissenin de 2025 yılına ışık tuttuğundan bahsedeceğim. Sadece ikisinden bahsedeceğim. Diğerlerinin tamamını yeni yıla girdiğimizde YouTube katıl ve Instagram aboneleriyle liste halinde tüm hisseleri paylaşacağım. Bu sisteme göre sinyal veren Türk borsasındaki tüm hisseleri. Şimdi gelelim bu yıl bakalım hangisiymiş. Albaraka vermiş mesela. Albaraka %60 yükselmiş. Emlak konutu vermiş mesela bu yıla girerken. Bakın üçünün de aşırı altında. Görüyor musunuz? %87 yükselmiş. Ereğli o kadar yükselmemiş ve hala üçünün altında. Bu da 2025'te büyük ihtimal biraz daha yükselmezse sinyal olacak bir hisse bu. Sizlerle açıktan paylaşabileceğim. İpeke görüyorsunuz üçünün de altındaymış ve %54 yükselmiş. Koza bu yıla girerken sinyalmiş. 3 çizginin de altında. Bakın %57 yükselmiş. TAF Havalimanı üçünün de altındaymış. %160 yükselmiş. Ayın ikisi gibi paylaşacağım bu arada yeni yılın hisselerini. Vestel altındaymış, %40 yükselmiş. Bir tek Petkim altında olduğu halde negatif kafa kafaya bitirmiş yılı. Bu da 2025'in listesinde olacak hisselerden biri olacak. Açıktan paylaşmış olalım. Borusan'a da bakıyoruz. Borusan da burada Vakıfbank, Borusan nereden çıktı? Vakıfbank'ta %75 yükselmiş bu sinyalle verilen hisseler. Yani neredeyse 10 hisseden 9'u çok iyi başarı göstermiş. Yani hiçbir çarpana, büyümeye, gelire bakmadan sadece bu korelasyonla geçen seneye girerken yatırım yapılsa mükemmel sonuç verecekmiş. Bu arada geçtiğimiz yıllarda da bu benzeri sonuçları var. Gerçekten mükemmel bir performans gösteren bir sistem. Bunu da sizlerin sayesinde yapmıştım. Bir ara çok fazla kişi hissem gitmiyor, endeks gitse de hissem geri kalıyor diyordu. Ben de onu rasyonel olarak görüntüye dökmek istemiştim. Mesela Borusan'a bakacak olursak da geçen seneye girerken fiyatı 595 liraymış. Son bir yıla göre 114 lira olması gerekiyor. 140 lira ya da 64 lira. Tabii Borusan çok fazla büyüyen bir şirkettir endekse göre. Hep üstünde de gidebilir ama biz pozitif anlamda ayrışma bekliyoruz. Bu negatif anlamda çok fazla ayrışmış mesela endeksten ve o yüzden de geri çekilmiş. Bu da negatif olan bir tane örnekti. Açıkçası ben güzel bir sistem olduğu kanaatindeyim. Umarım bu yılda fayda sağlayacağız. İkisini açıktan söylemiş olduk. Gerisini üyeliklerde paylaşacağım. Gümüşle ilgili 28-29 bölgesi talep bölgesi, buraya geri gelse de buradan alıcı bulup yukarı gideceğini bekliyorum. ABD borsası da aynı şekilde bir süre yatay gidebilir. Orada da Trump bir gelsin, politikaları o kadar söylemleri kadar ofansif hamleler yapacak mı? Bu hamleler verilere yansıyacak mı? Enflasyonu bir görelim, resesyon riskini bir görelim. Alımlarımızı tutmaya devam edelim. Yeni alım için ay başında yeni bir değerlendirme yaparız. Şu anda taşımaya devam ediyoruz. Yeni bir hamle yok. Bu şekilde umarım karlı süreçler yürütmeye devam ederiz. Herkese iyi günler.